Düt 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 düt. Düt düt düt. Düt düt düt. Düt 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 düt. Düt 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 düt. Küp Arda Sandbox. Ya. Pop melon istiyorum. Çabuk bana bir tane pop melon ver. Tamam, sakin ol lan. Al lan pop melonunu, git başımdan. Pop melon, pop melon, pop melon. Pop melon, pop melon, pop melon. Pop melon, pop melon, pop melon. Pop melon, pop melon, pop melon, pop melon. Alın hepinize pop melon. Lütfen beni rahat bırakın artık. Pop melon, pop melon, pop melon, pop melon, pop melon, pop melon. O pop melonu bana vereceksin. Ah! Hayır, vermeyeceğim. Tamam mı? Pop melon, pop melon, pop melon. Ben büyük bir tane pop melon istiyorum. Büyük pop melon. Vay. Büyük pop melon. Hem de üç D. Tam tabelada iki D değil. Hemen almalıyım. Hop. Kaçın. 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 Büyük Giant geldi. Giant büyük pop melonu almaya geldi. Büyük pop melon. Gel. Babana gel. Ücretsiz pop melon yay. Ücretsiz pop melon. Uhu uhu uçuyorum pop melon sevgisi. Uhu uhu ben bu pop melonu çok seviyorum.
Pop melon. Oho. Hmm. Pop melon. Pop melon, pop melon, pop melon. Hadi gel kafa döndürelim, kafa kafa. Uhu, pop melon, pop melon, pop melon. Pıt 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 pıt. Bana pop melonunu ver yoksa seni öldürürüm. Hayır, vermeyeceğim. O zaman al şunu. Be. Artık kendi pop melonu benim. Benim pop melonum. Gel şuraya minik pop melonum benim. Oy ne kadar tatlısın sen böyle. What the hell? Oh my gosh. Oh my gosh. Is head his. Is it the bed? Ah, pop melonum benim. Pop melonum benim. Bleh. Pop melon, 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 pop melon. Yeter artık. Yeter artık şu pop melon, mop melon bitsin ya. Neymiş bu böyle? Pop melonu yakıyor. Sanırım çok abarttık, evet. Artık pop melonu bitirelim. Pop melon, pop melon, pop melon. Çok abarttık. Bence pop melonu bitirelim. Çok fazla abarttık değil. Çok fazla pop melon istiyoruz. Bence de. Bence bitirelim şu deliliği ya. Pop melon, pop melon, pop melon. Şu virüsü yapmaya devam edelim. Pop melon, pop melon, pop melon. Bir dakika, virüsüm gitti. Pop melon, pop melon, pop melon, pop melon, pop melon. Hoparlörlerden, hoparlörlerden hala geliyor ama virüs bir anda yok oldu. Hoparlörler yoksa artık sinyal veremiyor mu? Pop melon. Artık bırakalım. Bence de. Ne? Hayır. Büyük pop melon.
Aa, bu ne? Büyük pop melon. Hemen şunu tekmeleyeyim. Uy. Aa, pop melon. Du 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 du. Ben pasta melon. Bu arada, bu arada arkadaşlar, bu karakteri gerçekten yapabiliyorsunuz, mod değil. Bu bu karakteri yapmak için ilk önce bunu buna ihtiyacınız var. Nano Assembler, bir de cake. İşte bu kadar. Bunları birleştirdiğinizde ortaya çıkıyor. Ama çabuk olun çünkü e, sınırlı süreli olabilir. Bakın böyle karıştırdığınızda pasta melon, pasta N P C çıkıyor. Pasta. Sınırlı süreli olabilir bu karakter arkadaşlar. O yüzden hızlı yapın ve yükleyin ki gitmesin. Bakın pasta. Bu arada üstündeki mumları söndürebiliyoruz. Bakın sönmüş mum. Bye.